Evet bakalım ee, Mayıs ayında çıkacak oyunları konuşacağız. Mayıs'ın ikisi geldi. Biz videoyu yeni çekiyoruz şu an. Ama geç kalmış sayılmaz. Şu an e, inceleyeceğimiz, bakacağımız oyunlardan sadece biri yayınlandı. Diğerleri daha henüz çıkmış durumda değil. E, benim en yakın oyun arkadaşım Umut'la beraber bakıyoruz oyunlara. Ne haber Umut, nasılsın?
Vallahi teşekkürler Denizciğim. Şu oyunlarımızı bir inceleyelim dedik.
Şimdi Umut, heh, şimdi birinci oyun korku oyunu.
<chuckles>
The Outlast Trials. Heh, şöyle hemen
<unintelligible>
görüntüne de bakalım. Öyle dur. Hatta ben şöyle büyüterek ilerleteyim. Trials. Şöyle bir Outlast mı? Ya Outlast her zaman hikayeli hikayesiyle e, merak uyandırmış. Gayet güzel. E, bir oynanışa sahip oyun benim için. Korku oyunlarını da zaten seviyorum. Ama şey işte ben şeyi sevmiyorum ya, şu ne ne cam diyorlar? Bir şey cam diyorlar. Ekrana bir anda bir şey çıkıyor. Split cam mi diyorlar?
Ha, korkutma şeyi, evet.
Hani bir scream cam. Ha, çığlık kamerası gibi işte. Ben onu sev.
Evet, evet, bir anda.
Baba yani otuz beş yaşında adamım yani. Ekrana bir anda bir şey fırlayınca da tırsıyorsun yani. O şey yapmıyorum. Neydi onun adı? Daha çok gerilim havası vermesini seviyorum. Oo, bayağı uzunmuş bu trailer hatta. Ha, gameplay trailer bak. Bu açtığımız hatta. Ha, karakter yaratma karakter yaratma ekranı.
Ya, karakter de yapabiliyorsun.
Bak tuzak kurmuş. Kendi geliyor gibi falan mı yapıyor acaba yaratığa? Hani oradan. <laughs>
Vallahi görüntü olarak da şu Silent Hill P T'yi hatırlıyorsun değil mi bak?
Tabii tabii tabii. P T, P T.
Öyle bir atmosfer gene.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bak, çok güzel. Işıkları kapattı. İşte bak gene kameralı görüntü. Bu hani bak yukarıda şarj şeyi.
Hımm, ge gece görüşü şeyi.
Aynen. Evet, bu ay gelecek, bir bakabiliriz. Ha, co-op ya en azından ee, denenebilir.
Ha, bu evet, denenebilir ya. Tarzımız değil ama.
Tarzımız değil. Şimdi bir tane daha korku oyunu geliyor. Bu korku oyunlarının atası abi. Ee, Amnesia The Darkness vardı zamanda. Bu da ee, Amnesia The Bunker. Bunker diye geliyor. Bunlar da ne yapmışlar? Normal şimdi günümüz korku oyunlarını çekmekten sıkılmışlar. Abi korku oyunu ama Birinci Dünya Savaşı'nda geçiyor. Birinci Dünya Savaşı'nı herkes savaş olarak işliyor. Bunlar korku olarak işlemiş. Bak hep ekipmanlar Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma şeyler. Ee, silahlar, mekan.
<unintelligible> Falan.
Böyle büyüteyim hatta. Bak.
Amnesia'yı oynamamıştım da ismini falan görmüştüm ya şeyde.
Bak. Bak tek mermi kaldığına falan. Hani hops.
Ya bunlar korku oyununda çok başarılı bir ekip. Ee, yani bütün birçok oyuna da ilham olmuş durumdalar. Şu anda da The Bunker geliyor. Bu da eğer ki inşallah şeye falan eklenirse diye düşünüyorum. Ee, Game Pass'e falan eklenirse hızlıca bunu da bir senaryo olarak oynarız diye düşünüyorum.
Denenebilir, evet.
Bak bu çok iyi. Warhammer kırk K Boltgun. Ee, şeyden bileceksin bunu da. Ee, Warhammer serisi bizim eski Doom, Quake, ondan sonracığıma Duke gibi hani böyle ee, şöyle bak sana göstereyim. Eski bak pixel art görüntüler ama full hani şey e, bu Doom'u hatırladın mı?
Hı. A!
İnternet kafelerde Quake'i hatırladın.
Evet, evet.
Aynı tarzda bir rock müziği altında vur kır parçala yani hani eh.
Biraz aynen, aynen. <clears throat> Stres atmalık.
Stres atma mantığı.
Evet, evet. Tam diyecektim.
Stres atmalık.
Güzel.
Bu da geliyor bu ay. Ee, bunu kesinlikle deneyeceğim. Bunu çünkü çok seviyorum. Şimdi bu ay geldiğine hem sevindiğim hem de bu oyun niye geliyor dediğim oyunlardan biri bak. Lord of the Rings The Gollum.
Gollum. Hımm.
Oğlum Gollum ne ya? Lan Lord of the Rings evreni çekiyorsun. Ben niye Gollum'u yönetiyorum?
Ama ama çok şeyini yaptılar varyasyonu mecbur.
Yani bir bunun mu telifi kaldı acaba ellerinde?
Da yapılır.
Hani ulan bir Gollum kaldı onda biz ya.
Bence de.
Hani şimdi Gollum'un filmdeki durumunu hatırlıyorum. Tahminim böyle gizli gizli ilerlediğimiz bir hikayesi olacak. O yüzüğü bulduğu anı mı anlatacak? Başka bir şey mi anlatacak? Karanlık tarafa mı yardım edecek? Elflere mi yardım edecek? Yoksa işte bak.
Büyük ihtimal sürekli böyle kaça kaça oynayacağımız bir oyun gibi.
Ha, sanırım arkasındaki büyücülerden biriydi. Ya grafik olarak da çok müthiş durmuyor. Hani insan Lord of the Rings evreninde bana neyi çeker? Sam'in bile hikayesi çekilir. Bak o Frodo'nun yanındaki.
Evet.
Ama bu, bu bunu bir türlü alışamadım ya.
<chuckles>
Hmm.
dört K R T X diyor. Bilemedim. Ya da buradan mı izlediğimizden şey.
Ya şöyle çıktığında göreceğiz bakalım.
Bu hikâye de yani evet, ne yapacak acaba onu da merak ediyorum.
Yani ne yapacak? Bu da geliyor. Yani üzül, ben Lord of the Rings serisini çok seviyorum. Hatta oyunlarda ve film film müthiş de oyunlarda çok iyi kullanıldığını düşünmüyorum. Ee, inşallah Bunu iyi kullanırlar. Bir nebze olsun. En azından bir Yüzüklerin Efendisi evrenini tekrardan görmüş oluruz. Şimdi ee, başka ne çıkıyor? Bunu evet kapı.
Time.
Evet, bu bu End- Endless Dungeon. Bak bunu bunu sana ben önceden de söylemiştim bu çıkacak diye.
Bunu bunu evet,
To make each run feel
Abi bu
bakmıştık bunu.
like a tiny step forward,
izometrik
Bunu kesinlikle bekliyorum, evet.
the combat and an upgrade system that feels
izometrik ve ilk günden Game Pass'e eklenecek diye bir haber var. Game Pass'e de eklenirse süper olur bizim için.
so much of this exceedingly difficult defense game feels far more fleshed out.
Ee, üç ya da dört kişiye kadar co-op oynanabiliyor.
And while I only had a few hours to test my mettle against it, so far it seems like Endless Dungeon will be the roguelike that fans have been waiting for.
Yani şey de var. Single player de ilerlenebilecek. Oyun kaç kişiysen ona göre zorlukla ilerlenecek. İşte sınıflar var. Ee,
Bu bu tam benlik ya.
Defense game, had me trying to escape a
Çok seviyorum izometrik oyunları.
biz şeyi de seninle bitirmiştik.
supernatural space
Son oynadığımız
Ee,
Here I only had two options to pick from.
neydi Deniz? İzo böyle bir
This time I was immediately surprised
e, Cyberpunk evre- evrende geçiyordu.
Cyberpunk evreninde geçiyor.
Aynen aynen. The
including
Yani.
Ascent mıydı? Ascent, Ascent.
Ha, Ascent Ascent evet.
Goofy, a fashionable alien bartender who shows off his musical skills
Ascent vardı. O mü- bak çok güzeldi. Çok zevk aldım ben o.
Keyifliydi epey.
whilst dungeon delving.
Görüntüler falan da güzel. Bayağı
And Comrade, a
Kesinlikle baksana.
renkler falan. Evet.
robot who uses his personal traits to fight power.
Ya ben sevdim. Ben kesinlikle bekliyorum. Bak bu beta'dan görüntüler. Şunlar zaten diyor beta bölümünündür diyor.
Together with a squad of friends, I dove back into Endless Dungeon's unforgiving hallways extremely rude machines and ferocious monsters.
Daha bunun üstüne de çıkmışlardır diye düşünüyorum. Bak satıcıya geldi. Şey değiştirdi. E, silah değiştirdi. Oo, sünger gibi mermi emiyor.
The biggest change since I played Endless Dungeon step through honing and failure is a hallmark roguelike or roguelite.
Buna buna kesin bakacağız. Bunu kesin oynarız. Bunun bayağı geyiğini yaparız.
Knowing each defeat got me a little
Bu bu listemizde yani net.
Ha, şimdi benim ne benim ne senin bizim Türkiye'de değeri çok
closer to giving my character some boost here and there certainly made those losses less
A!
bilinmeyen Zelda.
Zelda.
The Legends of Zelda. Şimdi Zelda
Avrupa'da seviliyor da burada gerçekten hiç Zelda kültürü ya bende de yok.
Zelda kültürü yok. Bende de yok.
Bizde de yok.
Bende de yok.
Evet.
Biz PlayStation, P S P, Xbox, PlayStation ötesine gidemedik. Nintendo'nun e, Nintendo özel oyunu Mario Kart gibi.
Nintendo'nun
Şimdi Zelda zaten çıktı sene e, bütün ödülleri toplamıştı. E, şimdi yenisiyle normalde açık dünya bir oyundu. Artık katmanlı gökyüzünde de adalar var. Hani gökyüzüne de çıkılabiliyor artık.
Yani.
Ve craft sistemi getirmişler bunda da. Ben tahminim bu yılın bütün ödüllerini gene toplayacak Zelda. Yani oynanışıyla, görüntüsüyle mükemmel ötesi.
Çok güzel baksana.
Ve bu açık dünya yani. Ee,
Ya, craft sistemi falan da gerçekten sevdiğim şeyler. Git oradan bir şey bul, git oradan bir şey yap.
ya bir de o kadar o kadar sizi serbest bıraktık gidiyor. Yani taşın şey sopanın ucuna taş mı bağlamak istersiniz? Ne bileyim bir tane pervane yapıp denizde mi gitmek istersiniz? Gökyüzüne mi uçmak istersiniz diyor. Adamlar da craft sistemini çok e, geniş tuttuklarını söylüyorlar. Bir de bu firma oyun yapmaktan da anlıyor. Ee, ya çok iyi. Dünyası da çok güzel ya.
Baba baksana şuna. Bunların hepsi oyun içi görüntü ya. Çizimler de çok iyi.
Ne zamana çıkacakmış bu?
Bu, bu da bu ay. Yani bu da bu ay.
Bu ay.
Bu ay. Bu hepsi, bunların hepsi bu ay geliyor abi.
Ya.
Artık valla bendeki P S P'yi satsam e, Nintendo'nun bir tane Lite aldım. Nintendo'da da şöyle bir durum var. Hem Nintendo var bu P C'ye bağlanan, bir de Nintendo Lite çıkarttılar. Direkt elde oynanabilen. Tüm Nintendo oyunlarını çalıştırıyor. Sadece elde. yedi yüz yirmi pikselde, yedi yüz yirmi p'de elde oynuyorsun. Baba çok iyi ya. Şuna bakar mısın?
Evet.
<laughs>
I know why I am here.
Güzel bakalım.
It's something only I.
Bir iki gameplay de izlenir yani. Evet. Evet abiler. Ne geliyor? Ee, işte Age of Wonders geliyor. Hani bu ee, Age of Mythology de değil. Wonders serisi bu. Hani Civilization gibi. Hani ordun tek görünüyor. Hani sıra tabanlı tarzında.
Ha, anladım.
Age of Wonders dört geliyor. Ee, bunun meraklısı çok. Valla ben hiç bu tarzlara saramadım. Yani bugüne kadar.
Ben bir denemiştim şu Warhammer'ın şeyini denemiştim de pek beceremedim.
Ya bu da s- e, şey gibi sıra tabanlı tarzında e, bak ordunu tek bir şekilde görüyorsun.
Sarmadı.
Bu bunların atası şey atası değil de e, benim en çok oynadıklarından biri bunların neydi bu? Türkiye falan da var. Osmanlı falan vardı hatta içinde.
Bir dakika.
E, hatırlayamadım oyunun adını da ben bunu oynamıştım zaten. Yani o, o tarzda bir tek onu oynayabilmiştim zaten.
Şey mi?
Ha, Total var. Total var.
Civilization Ha, Total.
Yok yok, Total var.
Ha, ben- benim bahsettiğim de Total ııı, şey onun Warhammer diye bir şeyi vardı böyle yaratıklı maratıklı.
Total var. Aynen. Age of Wonders geliyor.
Denemiştim de çok sarmadı.
Age of Wonders geliyor. Baba başka. Şimdi ne geliyor biliyor musunuz?
Böyle.
Herhalde iki tane oyun kaldı. Evet, Redfall. Redfall işte Redfall çıktı.
two thousand twenty-three. Let me say this.
Ee, Redfall bugün mü ne herhalde erken yaşında.
Redfall
Abi Redfall ne biliyor musun?
thought one of the we just hadn't discovered it.
İster single player istersen de dört kişi takımla oynanabilen.
Despite a game about vampires versus mankind, Redfall's largest itself.
Ben sana kısaca söyleyeyim.
It's completely lost
Wolfenstein'i biliyorsun değil mi? Bu internet kafelerde oynuyor.
A, evet, evet,
comes
Onun gelişmişi
evet, evet.
It doesn't want to be a four-player looter shooter kind of title, and if
baba. Yani
Bol fıstık derdik biz.
it does, its options, presentation, and accessibility go directly against old and new classics in that genre.
ee, yani şey vampir zombi avladığın, e, vampir avladığın bir oyun.
War has always been daring to come into the world, and in that way, it strangely finds itself looking into a mirror, and instead of seeing no reflection like vampires themselves, it sees all your siblings.
Arkadaş grubuyla falan ama çok fantastik silahlar var. Fantastik taktikler geliştirebiliyorsun. Hem hikaye modu var, hem multiplayer modu var.
That at times you're gonna be wondering to reload, but later on, you're gonna Get some special ones on each weapon.
E, sınıflar var. E, şey var, neydi onun adı?
And of course, getting those guns
Başka takımlara karşı yarışmak falan var.
and explore with side stories, hidden side missions, environmental storytelling, groups of enemies to take out.
E, bunu geçen kimde izledim ben?
This is some of my most enjoyable parts of Rainfall for me as a personal experience.
Multiplayer geçen ay bunların etkinliğine çağrıldığında bir denemişler. Yani en iyisi ben çok şey yapamadım dedi yani.
However, once you progress in the story, a particular part of the way through, together as well as difficulty changes, you can
Hani çok e, ısınamadım dedi.
Ha.
Bilmiyorum, ondan da etkilenmek istemiyorum ama gerçekten de çok ısınılabilecek gibi durmuyor.
stay on edge and have to really pay attention, otherwise you'll die. Fighting with the same players and heroes also offers you something awesome out of the
Bunu, bunu yapan firma da ünlü bir firma. Onlardan da boş oyun çıkmaz.
Yani görüntüler falan da bilmiyorum işte bir oyun içine girip de bir bakmak lazım.
always popular. There are times when you come upon a military company and their unit is firing guns into the ground in front of you, in front of them, no enemies in sight.
Eee, oynayıp o atmosferi öyle karar vermek.
Bak bak.
Or two enemies are shooting each other from three feet away, not hitting one another. Or spawning in and then despawning, then respawning ridiculous.
Şeyleri düşürdü. Başka diğer diğerlerini mi düşürdü? Sanki öyle bir şey yaptı.
Dislike their look. You see how well or not well this runs on.
Haydi bakalım. Hadi bu da son oyun. Bu da Ravenlok. Bu da Xbox Game Pass, e, Xbox'a özel diye biliyorum. Xbox ve bilgisayar aynen. Bu PlayStation'a gelmeyecek diye biliyorum. Ama bu da bildiğin böyle tatlı mı tatlı çizimleri olan e, hikayeli bir, eskiden şey vardı buna benzer. Fable diye bir oyun vardı.
Evet, evet hatırladım.
Fable'a benzer böyle e, hem yetişkinlere hem böyle yeni oyuna başlamış kişilere hitap edecek tarzda bir oyun. Ravenlok. O da bu da bu ay çıkıyor. Erkek e, şu an benim kız İngilizcesiyle oynayamayacaktır ama Türkçe yaması olursa büyük ihtimalle benim kız bunu bitirir diye düşünüyorum. Ee, bak böyle küçük bulmacalar falan da var. Hani şey yapabildiğin yaratıklar. İşte bak tatlı ya, yani görüntüleri şey sarabilir yani böyle hani bazen oluyor ya, buna benzer bu sene şey çıktı işte.
Evet.
Ee, PlayStation tarafında da bir oyun çıktı. Ee, Rada da aklıma gelecek. Biz doğaya diye yükledik. Oyunu ben bitirdim en son yani. <laughs> Doğa, doğadan önce ben bitirdim oyunu. Ee, bu da Ravenlok. Bu da bu ayın çıkacak. Ya benim beklediğim bir üç dört tane daha var da kart oyunu falan var. Hani bu kart oyunu şeyi var ya.
Hı. Kart oyunlarını ben hiç şey yapamıyorum ya.
Ben giremedim mi?
Witcher'da bile hiç o güven şeyinde hiç bulunmadım. Kartsız bitirdim oyunu ya.
Benle benle öyle işte kasanlar var.
Çok oynamışlığım var.
Ay, İnan, inanılmaz derecede kasanlar var işte böyle kartları toplayalım şey yapalım diye.
Ne gidiyor ya?
Baba böyle işte bakalım yani e, bunun içinde bir izometrik olan oyunu sıkı bekliyorum. Zelda'yı
Onu evet, onu konuşmuştuk zaten de onu net. Bu bayağı saracak gibi bize.
Zelda'yı sıkı bekliyorum. Ee, onu izlemek için bekliyorum ama tahminim oynayamayacağız. Ee, çabucak beşinci ayın bitmesini ve altıncı ayın ilk haftasında Diablo dördün gelmesini bekliyorum.
Ha, daha bir de evet.
Bunları atlatıp
Hâlâ yüklü duruyor. <chuckles> Demosu şey betası.
valla aynen betasını şey yaptık, neydi onun adı? Betası bile bu kadar sarmıştı. Dün de Ömer şey yaptı dedi. Ee, Böyle bir M M O R P G yok mu? Saralım falan diye dedim ki şey Battle nokta net'e gir hemen Diablo'ya al. Ömer dedi, Ömer dedi tamam hemen şey yapacağım diye.
Evet.
altıncı ayın kaçıydı? Çıkış? altıncı ay.
Bir dakika bakayım hemen.
Ee,
<clears throat> A, iki Haziran yirmi üç diyor ya.
Diablo
Diablo için.
iki Haziran mı?
on beş Mayıs diyor o şey için.
Yok o.
Evet, iki Haziran olarak gösteriyor sürülme tarihi.
İşte baba yani. Yok ya altı altı.
Altı altı Haziran.
altı altı. İkisi de belki pre-order olacaktır. Şey ön indirmeye açılacaktır.
Hı. altı Haziran'mış.
Ee, altı altı. Enis Kirazoğlu Amerika'da Diablo dördün duyurusuna gitmişti dört sene beş sene önce. dört sene falan oluyor. Diablo dördün duyurusuna gitmişti. O zaman orada bayağı bir oynatmışlar bunlara. O zaman şey demişti. Ben hayatımda bu kadar hazır bir oyun hani şu an çıkarsalar bitmiş bir oyun diyordu. Adamlar üstüne daha üç dört sene çalıştılar o oyunu.
Daha.
Hani düşün.
<chuckles>
Yani şey diyordu. Biz bir oynadık hani şey dedik. Hani ne zaman çıkacak? altı aya bir seneye mi? İşte iki bin yirmi üç dediler. Yuh dedik diyor yani hani biz normalde bir firmanın elinde böyle bir oyun olsa altı ay sonra çıkartır oyunu. O kadar diyor hazırdı ki oyun. E, o yüzden şu an işte mesela beta'da çıktı, hiçbir hata olmadı. Server yüklenmesi dışında hiçbir şey olmadı. Ama cayır cayır oynandı oyun. Optimizasyonu çok güzel. İşte yaptı mı Battle nokta net'te böyle şey Blizzard'da yapıyor kardeşim yani. Bu adamların neden firma olduğu da buradan belli yani. Bu adamlar da Diablo'yu yapıyor yani. Akıyor yani. Akıyor kardeşim.
Yani kült bir oyun Diablo.
Aynen.
Güzel ya. üçü falan ben PlayStation'da bayağı yani aylarca başından kalkmamıştım. Her karakterle kasmıştım şeyde, keyifliydi.
Evet evet. Bakayım ben bir ben bir eee, şey yapacağım. Bir büyücü deneyeceğim ama ben gene herhalde şeye giderim yani. Eee Warrior diyebileceğimiz bir, bir barbar barbar giderim.
<unintelligible> Barbar gidersin, evet.
İyi. Hadi bir e, şey yapalım. Bunu kapatalım. Eee girer miyiz bir şeyler? Bakalım. Olur mu?
Olur olur.
İyi. Hadi görüşürüz. Hadi durdum.
Haydi görüşürüz.
Hadi bay.